Efendim ben ki güya bu kadar ders veren, konuşma yapan birisiyim. Hiç ömrümde bu kadar telaşlandığımı bilmiyorum. Onun için Sayın Cumhurbaşkanım, hanımefendi, hazırım lütfen bağışlayın sürçülisanı. Tuhaf bir heyecan bu gerçekten. Şimdi efendim, <clears throat> filmde de görüldüğü gibi ben bir muhacirim. Sayın Cumhurbaşkanım, hanımefendi. Muhacirim derken kelimeyi özgün anlamında kullanıyorum. Hicret eden. 1912 Balkan göçü benim ailemin hem tüm erkeklerinin, hemen tüm erkeklerinin yitirildiği çetin bir ricattı. Malum. Fakat benim sözünü ettiğim hicret rahmetli Ali Şeriati bağlamında bir hicret, akli hicretten söz ediyorum. Yollara düştüm. Güneşin battığı diyarlardan doğduğu diyarlara. Aydınlanma kutbundan merhamet kutbuna hicret etmeye çalışıyorum. Aydınlanma kutbu dediğim burada yegane terazisi yasaların harfinden ibaret olan bir düzen. Merhamet kutbundan kastım, yasaların ötesinde kadim değerlerin esas olduğu toplumsal düzen. Kendi adıma ikisinin arasında bir yerlerde hakikati arayan bir entelektüel muhacir olarak anılmam gerektiğini düşünürüm. Önceki gün ağırladığımız Rusya Devlet Başkanı Sayın Putin'in has danışmanı Alexander Solzhenitsyn, merhamet kutbuna vardığınızda insanlık görevinizi yerine getirebilmek için üstüne para vermeye hazırsınız demektir mealinde bir şey söylerdi. Toprağı bol olsun. Cesur, soylu, yüce gönüllü, ahlakçı bir yazardı. Gelmiş geçmiş toplum mühendislerinin en zalimi Joseph Stalin'in Gulag mahkumlarını görev edinmişti. Ölenler göreve çağırıyor diye anlatırdı. Milyonlarca ölü. Her gün her birisi göreve çağırıyor. Onlar ölü, sen yaşıyorsun. Görevini yap. Dünya olan biten her şeyi öğrenmeli. Görevini yap. Nefretin ve zulmün cehenneme çevirdiği cinnet çukurunda telef olan yüz binlerin hiç değilse insan olduklarının kaydedilmesini sağla. Görevini yap.
Bunu burada neden anlatıyorum? Niye naklediyorum? Bunu burada en kalbi müttefiklerimizin en beklenmedik kuytularda saklı olabildiklerini anlatmak için söylüyorum. Solzhenitsyn yaşasaydı Sayın Cumhurbaşkanım, yüz binlerce Suriyeli mülteciye kapılarını açan hükümetinizi ve zat halinizi ayakta alkışlardı. Yasanın bireyin kendi kafasında saklı, adaletin kendi silahının ucunda olduğu, nesnel hukuktan nasibini almamış toplulukların nedenli korkunç olabildiklerini biliyoruz. Geçen yüzyılda Hitler Almanyası, Stalin Rusyası, bu yüzyılda Esed'in Suriye'si, DAEŞ dehşeti saymakla bitmez. Öte yandan dinden, gelenekten, kadim örf ve adetlerden soyundurulmuş, yegane ölçüsü nesnel yasaların harfinden ibaret olan toplumlar da eşrefi mahlukata layık toplumlar olamıyorlar. Avrupa aydınlanması insanlığın dini dogmalardan silkinip akıl ve mantık yolunda ilerleyeceğini vaat etmişti. Olmadı. İnsanı evrenin merkezine yerleştirmek niyetiyle döşenen yol, eşrefi mahlukatın rakamları indirgendiği, sarf malzemesi misali muhasebeleştirildiği, ülkelerin sınırlarının cetvelle çizildiği, mekanik olduğu kadar da acımasız ve kaba bir dünya görüşüne evrildi. İnsanın araç değil amaç olduğu unutuldu. İnfaz yasalarına uygun olduğu sürece, ölen çocukların hesabını sorulamadığı bir nizam inşa edildi ve yerleştirildi. Bugün geldiğimiz nokta, dünyada geldiğimiz nokta 21. yüzyıl. Ekonomik yığışımların ve onların ekürülerinin, yandaşlarının oluşturduğu bir oligarşidir. Bunu unutmamamız gerektiği kanısındayım. Oligarklar kimler? Oligarklar Başta iktisadi karteller ve onların yanı sıra Birleşmiş Milletler'inden NATO'suna, IMF'sinden sayın artık Avrupa Birliği belki de hatta şeysine kadar, İHM'ye kadar haklı olma hali için temyiz edilemez yetkiye sahip kuruluşlar, oligarklar. Oligarklar ve oligarkların düzeninde temize gidecek yeriniz yoktur. O kadar ki neden nefret edip edemeyeceğimizin bile yasalarla saflandığı bir düzene gidiyoruz. Nefret edilesi unsuru ortadan kaldırmak yerine nefret edeni yasalarla cezalandırmak. Mesela Ermeni soykırımı olmadığına kanaat getiren bir bilim adamı yasalarla susturulabilmektedir. Arzın güneşin etrafında döndüğünü savunan Galile'nin şiddetle tedip edildiği ilkelliğe geri dönüş bu durum. Ama tam da oligarşik toplum mühendislerine göre bir işti. O da oldu. Şimdi artık helal olsun olmasın, haklı olma durumu yasalarca tevsik edilen bir durumdur. Gelin görün yasaların insafına, gelin görün yasaların insafına bırakamayacağınız bir durumdur. Kamu yararına, insanlık adına geri doldurmaları insanlardan istenemez, kazanımlarından feragat etmeleri talep edilemez oldu, eğer yasayla haklı olduğuna karar verildiyse insanların. Şimdi ne demek istiyorsun diyeceksiniz, şunu demek istiyorum. Asıl olan hakkın helal edilmesi olmalıdır. Asıl olan helalleşmek olmalıdır. Helalleşmek mahkemede dava kazanmaktan daha üstün olmalıdır. Çünkü her yasal hak helal değildir ve olamaz. Suruç ile Kobani'nin arasına çizgi çekmek Birinci Dünya Savaşı galiplerinin yasal hakkıdır. Belki ama helal değildir. Keza iflas eden kardeşinizin haraç meraç satışa çıkarılan evini satın almanız yasal hakkınız olabilir ama helal değildir.
İmar ruhsatı olan bir müteahhit şehrin ufkuna tecavüz ederken yasal olarak suçsuzdur. Ama yaptığı iş helal değildir. Yeni ve çok daha ucuz bir enerji türünün pazara girmesini önlemek üzere üretim haklarını satın alan ve sümen altı eden bir petrol şirketi yasal olarak suçludur. Ama yaptığı iş helal değildir. Keza raf ömrünü uzatmak için ekmeğin içine kanserojen madde koyan fırıncının yaptığı formülü ambalajın üzerine koyduğu sürece yasal, dolayısıyla suçsuz ama helal değildir. Ve son olarak bir kalem darbesiyle atar ergenleri, lumpen ergenleri sokağa döken yazar, alevler afakı sardığında suç mahallinde değilse, olayları evinden seyrettiğini ispat edebiliyorsa, yasal olarak suçsuzdur ama helal değildir yaptığı. Şimdi buradan şöyle bir öngörüde bulunuyorum. 21. yüzyılın en yaman toplum projesi helal olanı yasal olanla örtüştürmek olsa gerekir. Kadim değerlerle rabıtası zedelenen özgürlüklerin şerden yana bükülmelerini önlemek durumundayız. Tekrar ediyorum, kadim değerlerle rabıtası kesilen özgürlüklerin şerden yana bükülmelerini önlemenin yollarını bulmak zorundayız. Yasaların tanıdığı haklardan insanlık veya Allah adına feragat etmenin garipsenmediği bir yeni düzen getirmek zorundayız. Tarih bize öğrettiği bir şey var. İster en mükemmel yönetim sistemini, ister ekonomik kalkınmayı gerçekleştirmiş olsun. Bir medeniyetin sevgi ve nefs terbiyesi dumura uğramış, manevi enerjisi tükenmişse o medeniyeti ne Birleşmiş Milletler Tüzüğü, ne Helsinki Beyannamesi, ne AİHM mevzuatı, ne de en üstün silahlar kurtarabilir. Sayın Cumhurbaşkanım, siz dünya beşten büyüktür dersiniz.
Efendim, Galile etkisi derler. Bir kavram vardır izninizle. Oligarşi hükümdar olduğunda umuma hitap eden ve fakat umumun henüz üstünde düşünemediği, zihniyetini yansıtmayan sözlerin öfke uyandırması, husumet çekmesi, bastırılmaya çalışılması usuldendir. Siz dünya beşten büyüktür dediğinizde biliyor musunuz? Evrensel dolandırıcılığın hüküm sürdüğü zamanda gerçeği söylemek devrimciliktir diyen George Orwell ayağa kalkar. Bu sefer de o alkışlardı. Yetmez, ona Daniel Defoe da katılırdı, Robinson Crusoe'nun yazarı. Hakikati gören başkaları farklı düşünüyorlar diye onu haykırmaktan çekiniyorsa hem budala hem de alçaktır. Bir adamın benden başka herkes aldanıyor demesi güçtür şüphesiz ama sahiden herkes aldanıyorsa o ne yapsın? Bu Daniel Defoe. Bu alıntıyı Hazirun'un önemli bir kısmı hatırlayacaktır eminim. Rahmetli Cemil Meriç bu ülkede alıntılanmıştı. Yeri gelmişken bana layık gördüğünüz bu ödül rahmetliye çok yakışırdı efendim. Vefattan sonra bir şey olur muydu? Önümüzdeki yıllarda değerlendirmeye alacağınızı umarım. Malum posthumous bir şeyler vardır böyle, belki bizde de bir yolu bulunur. Evet. Evet, dünya beşten büyüktür. Dünya Güvenlik Konseyi'nin, Standard & Poor's'un, IMF'in, beynelmilel medya kartellerinin, muhtelif strateji efendim uzmanlarının nadan dünyalarından ille de büyüktür. Ve Sayın Cumhurbaşkanım ve ekibi, bence sizin en kalbi dostlarınız var olmanın, bu gezegende yaşaya kalmanın dayatıla gelenden daha farklı, daha insancıl yolları olabildiğini gören sanatçılar ve edebiyatçılar arasındadır. Sizin sahici dostlarınız sanatçılar ve edebiyatçılar arasındadır. Belki de en güçlü dostlarınız sanatçılar ve edebiyatçılar arasındadır.
Efendim, bu büyük ödül benim olduğu kadar hayatımın, demin şeyde de gördük, önem ve hareket merkezi ailem, kızım Funda. Hazirun'un arasından seçebildiğim okurlarım, gözlerle anlaşabildiği biliyoruz baktığımızda birbirimizden. Kim okurum kim değil bilebiliyorum. Orada Kimse Var mı dörtlüsünün cesur yayıncısı, ilk yayıncım Mustafa Demirkanlı. Gerçekten bir cesaretti. Ve bu iş ne olacak böyle dediğimiz zaman ben bir çığlık atıyorum. Orada kimse var mı? Aman abla ya olmazsa Denizli Funda okur, iki tane satarız demişti. Deniz onun oğlunun adı, Funda da benim kızımın adı malum. Ama öyle olmadı. Orada kimse varmış. Orada kimse varmış. Ve tabii yazarlığa davet devam edebilmemi sağlanan, daha doğrusu kalemimle geçinebilmemi, tamam çok mütevazi bir geçinme ama geçinmedir, mümkün kılan Faruk Bayrak, Alfa, herhalde buradadır kendisi de. Ve tabii yükselen trendlerle birlikte yükselmekten imtina eden ve çoğu kez onlara rağmen yükselen bağımsız yazar meslektaşlarım. Sanatın, edebiyatın muhasebeleştirilemeyeceği bir düzeni özleyen edebiyatçılar ve tabii başta ve hiç kuşkusuz onu bana layık gören zat haliniz ve ekibiniz efendim. Bir kez daha saygılarımı sunar. Bu çatı altında olmaktan çok mutlu olduğumu ifade etmek isterim. Teşekkür ederim.